Ya vallahi üzülüyorum şu anda.
Bak bak bak, taca da çıkar o şimdi. Koşmuyor ya. Konuşma şu anda, vaktim yok. Yetiştirmeye çalışıyorum bak. Herkesin yeri değişti zaten. Sinir oldum ya. Yedi tane kaleyi bulan şutum var ya. Bir tanesi gol olmadı.
Wi-Fi yüzünden mi böyle?
Hayır canım. Wi-Fi lafı andık mı şu anda?
Hayır, gidemiyorum.
Baksana bak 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 bak. Topu bırakıyor, topu bıraktı. Allah Allah. İnanamıyorum. Bak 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 nasıl gol, gol, gol attıracaklar bak. Attı işte, gördün mü?
O kadar hile,
Allah belanı versin. On, kon, oyun ve oyuncu hileci köpek.
sen ona rağmen hiç yine s- berabereymişsin, direnmişsin yani.
Öne geçecektik canım, ne beraberiz. Beraber. Bak vurdurmadı. Bak. Tamam Rabia, işine git. Bir de benim dikkatimi dağıtıyorsun habire konuşuyorsun.
Buna rağmen bir tane
Yorum yapma Rabia bilmediğin konuda. Nereden biliyorsun? Hadi. Hadi kap. Kap. Vur şunu be. Vur be. Allah belanı vermesin oyun ya. Yazıklar olsun. Püh senin. Püh. Benimkine faul veriyor.
bulunuyor.
Konuşma Rabia. Ben hileci miyim de bana soruyorsun parayla mı satın alınıyor diye.
Peki biz.
Püh. Yoruldum yoruldum. Eşşoğlu eşek.